Çin'in Wuhan kentindeki Türk vatandaşlarının Koca Yusuf'la tahliyesi tamamlandı. Türkiye koronavirüsün ortaya çıktığı Çin'in Wuhan kentindeki vatandaşları ülkeye getirmek için harekete geçti ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait Koca Yusuf adlı uçak Wuhan'a uçtu.
Türk ve dost ülke vatandaşlarını tahliye etmek üzere Ankara'dan yola çıkan Türk Silahlı Kuvvetlerimize ait uçak, Çin'in Wuhan kentine ulaştı. Uçakta bulunan Sağlık Bakanlığı personelinin kontrolünde tahliye işlemi başlayacak.
Yolculuk saatler sürdü. Ardından uçak Çin'e ulaştı. Tahliye operasyonu büyük bir titizlikle yapıldı. Sağlık Bakanlığı personeli tedbirleri bir an olsun elden bırakmadı. Vatandaşlar önce aprondaki otobüslere bindirildi. Oradan da uçaklara alındı.
E, ve bu tahliye sürecinde e, organizasyonlar yapıldı. Herkes Wuhan'ın farklı çeşitli yerlerinden otobüslerle toplanarak e, uçağa e, alındı. Elçiliğimiz bu konuda çok başarılı bir organizasyon yaptı.
Tahliye uçağımız Wuhan'dan havalandı. Yolu açık olsun. altı kişinin Türkiye'ye dönmekten kendi rızasıyla vazgeçmesiyle toplamda kırk iki yolcu uçağa alındı. Sağlık kontrolünde hiçbir yolcuda hastalık belirtisine rastlanmadı.
Çin'den getirilenler on dört gün karantinaya alınacak. kırk iki yolcu ve mürettebat Ankara Doktor Zekai Tahir Burak Kadın Sağlığı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınacak. Yurttaşlar bu başarılı tahliye organizasyonunda Çin hükümetinin destekleri için de teşekkür etti.
Minnettarım. Ama bu, bugüne gelene kadar e, çok zorlu bir süreçten geçtik. Elçiliğimiz, e, Dışişleri Bakanımız büyük yardımcı oldular. Yani o, onların sayesinde ve hem Çin hükümetinin hem e, elçiliğimizin hem de buradaki vatandaşların inanılmaz yardımları sayesinde şu an buradayız.